Hiçbirimiz yaptığımız işin bir gün dünyayı değiştireceğini tahmin edemeyiz, değil mi? Hele ki bu değişim sinirli bir anımızdan doğacaksa, işte size patates cipsinin inanılmaz icat hikayesi. Her şey 1853 yılında New York'ta başlıyor. Aşçı George Crum, bir müşterinin sürekli olarak patates kızartmalarının çok kalın olduğundan şikayet etmesiyle çileden çıkar. Müşteriyi sinir etmek için bu sefer patatesleri kağıt inceliğinde keser, çıtır çıtır olana kadar kızartır ve üzerine bolca tuz serper. Amacı müşteriye ders vermekken beklemediği bir şey olur. Müşteri bu yeni lezzete bayılır. Diğer müşteriler de denemek isteyince Saratoga Cipsi adıyla menüye eklenir ve bir anda efsane olur. Evet, yanlış duymadınız. Bugün hepimizin severek yediği o çıtır çıtır atıştırmalık aslında sinirli bir aşçının küçük bir intikam denemesinden doğdu. Bazen en iyi fikirler en beklenmedik anlarda ortaya çıkabiliyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Bir sonraki ilginç hikayede görüşmek üzere, hoşça kalın.